Madencilik sektörümüzün kara bir lekesi olarak tarihe geçecektir denildi denmiş detaylarda. Hemen yan kısmında Güneş Müftüoğlu'nu kaybettik başlığını görüyoruz. 18 ve 19. dönem Doğru Yol Partisi Zonguldak Milletvekili ve 50. Hükümet Devlet Bakanı 78 yaşındaki Güneş Müftüoğlu hayatını kaybetti. Güneş Müftüoğlu için bugün Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde saat 11'de cenaze töreni düzenlenecek. Müftüoğlu yarın Çaycuma ilçesinde Merkez Yeni Camisi'nde öğle namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verilecek denmiş. Evet, ana manşette Gülüç Belediye Başkanı Gökhan Mustafa Demirtaş parti yöneticilerini eleştirdi. Kendimi kumpasın içinde buldum dedi. AK Parti'den istifa etti. Hakkındaki iddialar nedeniyle gündemden düşmeyen Gülüç Belediye Başkanı AK Partili Gökhan Mustafa Demirtaş, sosyal medya hesabından partisinden istifa ettiğini duyurdu. Belediye başkanlığına bağımsız olarak devam edeceğini açıklayan Demirtaş, 31 Mart 2024'te yapılacak yerel seçimlerde belediye başkanlığına yine aday olacağını, Gülüç halkıyla yapacağı görüşmelerin ardından seçimlere hangi partiden gireceğine karar vereceğini dile getirdi. İki dönemdir belediye başkanlığı yapan Demirtaş, hakkında çıkan iddialar hakkında da kamuoyuna da yansıdığı üzere bir takım iddialarla kendimi tam bir kumpasın içerisinde buldum dedi. İlerleyen dakikalarda Gökhan Mustafa Demirtaş'ın açıklamasını da ekranlarımıza getireceğiz. Aynı zamanda Çağlayan konuyla ilgili Gökhan Bey'den istifasını biz istedik açıklamasını yaptı. AK Parti Başkanı Mustafa Çağlayan. Evet, şimdi bir diğer gazete manşetiyle devam edeceğiz ama öncesinde Türkiye Taş Kömürü Kurumu Amasra Müessesesi'ne ait maden ocağında 14 Ekim 2022'de meydana gelen ve 43 işçinin hayatını kaybettiği maden faciası ile ilgili 5. duruşmada 7'si tutuklu 23 sanığın yargılanmasına devam ediliyor. 3 gün sürmesi beklenen duruşmada mahkeme heyeti aralarında talihsiz ekiplerinin de yer aldığı madencilerin olayla ilgili beyanlarını dinliyor. Haberin detaylarını ve ifadeleri ekranlarımıza getirelim.
Bartın Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan 195 sayfalık iddianamenin Bartın Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilmesiyle başlayan davanın 5. duruşması bugün başladı.
Bartın Adliyesi'nde özel olarak oluşturulan salonda başlayan ve 3 gün sürecek olan duruşmaya tutuklu ve tutuksuz sanıklar, müştekiler, patlamada hayatını kaybedenlerin yakınlarıyla tarafların avukatları katıldı. Adliye içerisinde ve çevresinde yoğun güvenlik tedbirlerinin alındığı duruşmada, Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun farklı müesseselerinde görev yapan ve kurtarma çalışmalarına katılan tahlisiye ekiplerinin de yer aldığı toplam 60 madenci tanık sıfatıyla olay gecesi ve sonrasında yaşananları anlatıyor. Tahlisiye ekibinde görevli olan ve maden mühendisi Abdullah Sekme, daire başkanının haber vermesiyle 19.30 gibi Amasra'ya geldik. İçeride ekipler olduğu için 23 gibi ocağa girdik. Gazın yükselmesiyle 3 gibi ocaktan çıktık. Aşağıdan gelenler yoğun gazlı ve yangınlı bir ortam olduğunu söylüyorlardı. 1992 yılındaki patlamada da görevdeydim ama aşağı inmedim, dedi. Türkiye Taş Kömürü Kurumu Merkez Tahlisiye ekibinde yer alan ve endüstri mühendisi Alaaddin Arslan ise beyanında cihaz bakım işleriyle ilgilenmekteyim. İlk 2 gün merkezde nöbetteydik. Üçüncü gün baraj çalışmasına katıldım. Barajcıların solunum ekipmanlarına yardımcı olduk. -100 kodu barajı için aşağı indim. Daha sonra numune çalışmalarına da katıldım. Biz ölçümleri yapıp üst amirlerimize bildiririz ifadelerini kullandı. TTK Üzülmez Müessesesi'nde 14 yıldır üretim işçisi olarak çalışan ve Amasra'daki kurtarma çalışmalarına katılan Hakan Er, üretim işçisiyim ve tahlisiye ekibindeyim. Ekip ayrılmıştı. Ben şahsi aracımla ve inisiyatifimle gittim. Saat 00 gibi oradaydım. Ertesi sabah son cenaze için içeri girdim. 5-6 kişi ekipman kuşanarak ayak dibine indik. Hafif bir duman vardı. Aldığımız cenazede yanık yoktu. Ama üstünde elbise kalmamıştı. Bant boyunca devrilmeler vardı. Ayak içine girmedik. Cenazeyi aldık çıktık. Cenazeye gittikçe duman arttı. Sensörlerimiz sinyal veriyordu. Bize gösterilen yere göre ilerledik şeklinde konuştu. Tahlisiye ekibinde görev yapan madencilerden Mehmet Alptuğ Özen, 22.30 gibi ocağa indik. 320'ye doğru ilerlediğimizde yüksek gaz ve açık alev olduğu söylenince kuyu dibine çıktık. Ertesi sabah bir kişi daha olduğu söylenince içeri girdik. Temiz havada bekledik. Cenazeyi alıp çıktık. Bir kısım bantlar yan dönmüştü ama cenazeyi yine bantlarla çıkardık. Ben Soma ve Ermenek'te de arama kurtarmaya katıldım şeklinde beyanda bulundu.
TTK Kozlu'da Müessese Müdürlüğü'nde 14 yıllık pano ayak üretim işçisi Tarkan Aydınsa, merkezde nöbetteyken 20.30 gibi ocağa vardık. Yangın ve yoğun duman nedeniyle ilerleyemedik. Ertesi gün son cenaze için içeri girdik. Ocak boşaltma kararına kim karar verdi bilemiyorum. Ayak içinin tersten temiz hava bağlantısı var. Oradan girmeye çalıştık ama oradan da ilerleyemedik, dedi. Kozlu Müessese Müdürlüğü'nde hazırlık işçisi olarak görev yapan ve arama kurtarma çalışmalarına katılan Emrah Önerbay ise, olay günü merkezde nöbetçiydim. Madene girdik. Kavşak gibi bir yere kadar indik. Açık alev var denilerek durdurulduk ve dumandan ilerleyemedik. Dinlenirken diğer ekip geldi. Ocak yüksek gaz ve açık alev nedeniyle boşaltıldı. Ben daha sonra girmedim. Varager diye tabir ettiğim baş yukarının oraya geldik. Açık alevden orada bahsedildi. Biz ekibin gerisindeydik ifadelerine yer verdi. İş Güvenliği Daire Başkanı Tanık Burhan Arık duruşmaya katılmazken mahkeme beyan dilekçesi sundu. Arık'ın beyan dilekçesi duruşmada okundu. İş Güvenliği Daire Başkanlığı'nda maden teknikeri olarak görev yapan İsmail Çetin ise Soma maden faciası dahil olmak üzere Türkiye'nin farklı bölgelerinde meydana gelen maden kazalarında arama kurtarma çalışmalarına katıldığını kaydederek TTK İş Güvenliği Daire Başkanlığı'nda maden teknikeriyim. 36 yıldır çalışmaktayım. Soma dahil birçok talisiyeye katıldım. O dönemki müdürümüz ve şu anki daire başkanı Burhan Arık talimatıyla Amasra'ya gittik. Biz gittiğimizde yaralılar çıkmıştı. Cenazeler çıkıyordu. Yangın başladığında müdahaleye çalıştık. Ancak mümkün değildi. Geri döndük. Burhan Arık talimatıyla ocak boşaltıldı ifadelerini kullandı. Talisiye ekibinde maden mühendisi olarak görev yapan Coşkun Aydın, ilk gün 21 sıralarında geldik. İnmeden gaz değerleri yüksek olduğu için -250'de bekledik. -250 barajına dahil olmadık. 3 gün sonra -100 barajı çalışması organizasyonuna katıldım. Ocağa giden havanın kesilmesi için baraj çalışması yaptık. Önce taş tozuyla, sonra betonla baraj çalışması yaptık, dedi. Talisiye ekibinden Recep Okumuşsa, usta işçiyim. Aynı zamanda talisiye görevlisiyim. 2006'dan beri çalışmaktayım. 20.30 gibi olay yerine geldik. Madene indik. Açık alev ve duman nedeniyle geri döndük. Amir ve müdürlerin talimatıyla içeri girildi. Biz yolu bilmiyorduk ama amirlerimiz bilirdi. Burhan Arık tüm ekibin başındaydı ifadelerini kullandı.
TTK Kozlu Müessesesi'nde maden teknikeri olarak görev yaptığını belirten ve kurtarma çalışmalarına katılan Cenk Çeliker, Kozlu'da maden teknikeriyim. O gün Talisiye ekibindeydim. Olay yerine ilk gelip inen ekipteyim. Eksi 250'ye kadar indik. Görüş mesafesi sıfırdı. Eksi 350'ye indik. Hasan isimli nezaretçiyle birlikte girdik. Kapalı devre solunum sistemine geçtik. Sağ ve solda iki cenaze gördük. Açık alevli yangın vardı. Metan seviyesi patlama seviyesindeydi. Kurtarma tehlikeye gireceği için geri döndük. Talisiye istasyonunu bant sonrasına kurduk. Solda bir cenaze vardı. Sağda solda kullanılmış maskeler vardı şeklinde beyanda bulundu. Kozlu Talisiye ekibinde görev yaptığını anlatan Adem Alacalı ise madene geldik ve cihazları kuşanarak içeri girdik. 20-30 metre aşağıda açık yangın gördük. Cenazelerin yüzleri simsiyahtı. Ateşi görünce geri çekildik. Nakliyat şefiyle birlikte maden içinde devam ettik. Talisiye ekibinin başı Cenk Bey'di. Sabah 7 gibi Amasra'dan ayrıldık. Daha önce Ermenek'e de katılmıştım, dedi. Talisiye ekibinde görev alan madencilerden Tuncay Ciğer ise Atim'e gelir gelmez ilk olarak nefes tarafına doğru indik. 300 kodu falandı sanırım. Oradan yangın olan 350 koduna doğru cihazlarımızı kuşanarak indik. Patlamanın 350 kodunda olup olmadığını tahmin edemem. Ama yangın oradaydı. %4-5 arası metan gösteriyordu. Oksijen de mevcuttu. Biz madenden sabah 7 gibi ayrıldık. Cenazelerin yüzü siyahtı ama vücutlarında çok deforme yoktu. Cenazeler muhtemelen basınç etkisiyle savrulup sonradan gazdan etkilenmişlerdi ifadelerine yer verdi. Madencilerden İlyas Açıkgöz'de 8-9 gibi Amasra'daydık. Orada çalışan nezaretçi arkadaşımız bize eşlik etti. 4.5 metan oranı görüldüğü için madenden çıktık. Biz girdiğimizde 350 kodunda 1-2 tane cenaze gördük. Uzaktan açık alevi gördük. Cenazelerden birini açık alana getirip patlama riski olduğu için biz dışarı çıktık. Cenazelerin vücutlarında pul pul, öbek öbek dökülmeler, deformeler vardı diye konuştu. Öğlen ara verilen duruşmanın ilk günkü oturumu Talisiye ekipleri ve Amasra işletmesinde görev yapan madencilerin dinlenmesiyle devam ediyor.
Evet sevgili izleyenler, Amasra Maden Faciası ile ilgili görülen 5. duruşmanın ifadelerini ekranlarımıza getirdik. Şimdi bir diğer gazete manşeti Yeni Adım gazetesiyle devam ediyoruz.
Milletvekili Muammer Avcı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya geldi. Başlığını görüyoruz ilk olarak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti grup toplantısında milletvekillerine hitap etti. İsrail'in Gazze'de uyguladığı soykırıma dikkat çeken Cumhurbaşkanı Erdoğan, 31 Mart yerel seçim çalışmalarının startını verdi. Grup toplantısının ardından AK Parti Zonguldak Milletvekili Muammer Avcı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi denmiş detaylarda. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği İlk Kadın Girişimciler Kurulu'nda devir teslim yapıldı. Başlıklı haberin detaylarına da göz atalım. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği İlk Kadın Girişimciler Kurulu'nda devir teslim töreni yapıldı. İlk KGK Başkanı olarak görev yapan Nurcan Abay törenle görevini Hikmet Yılmaz'a devretti. Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir konuya ilişkin yaptığı açıklamada, "Yeni başkanımız Hikmet Yılmaz'a başarılar diliyorum. Nurcan Hanım'ın bıraktığı yerden bayrağı daha yukarılara taşıma gayreti içerisinde olacak" diye konuştu. Bu şehre hizmet etmek istiyorum açıklamasını görüyoruz. Alaplı Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Recep Ocak'ın 2024 Mart ayında yapılacak olan belediye başkan aday adaylığı için Yönetim Kurulu Başkanlığından istifa etti Ocak. İstifa dilekçesini imzaladıktan sonra açıklamalarda bulunan Recep Ocak, "Alaplı'yı marka şehir yapacağız, bizim derdimiz Alaplı, özümüzle de sözümüzle de Alaplı'nın neferi olmaya geliyoruz. Alaplı Belediye Başkanlığı'na aday oluyorum" demiş. Alt kısımda ise Fevkani'de son durum başlığını görüyoruz. Zonguldak'ta Fevkani Köprüsü'nde yıkım çalışmaları aralıksız sürerken köprünün ana gövdesinde kesim işlemleri asfalt kırma işleminin ardından devam edecek. Zonguldak'ta dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkımına karar verilen Fevkani Köprüsü'nde yıkım çalışmaları sürüyor. 14 Ekim'de başlayan yıkım çalışmalarının üstünden bir ay geçti. Bir aylık çalışmalarda köprünün yarısından fazlası tamamlandı. Yüklenici firma beton kırma işleminde sadece istasyon tarafı kalırken köprü kesme işlemi köprü üstünde bulunan trafonun alınmasının ardından kaldığı yerden devam edecek denmiş. Ana manşette Çağlayan gündemi değerlendirdi. Yerel seçimde Zonguldak'ta 25'te 25 yapacaklarını söyledi. Rakip partiler sloganımızı tuttu demiş. AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Gülüçbelde Belediye Başkanı Gökhan Mustafa Demirtaş'ın AK Parti'den istifası ve yargı sürecinin başladığını belirten Çağlayan, "Bizim bu konuyla ilgili söyleyeceğimiz herhangi bir durum yok. Artık savcılık kararını verecek" şeklinde konuştu.
31 Mart 2024'te yapılacak yerel seçimlerde Zonguldak il, ilçe ve belde belediyelerinin tümü olmak üzere 25 belediyeyi de alacaklarını söyleyen Çağlayan, biz 25'te 25 yapacağız diye bir iddiamız var. Bunda da kararlıyız ve hazırız. Rakip partilerde herhalde bizim sloganımızı tuttular. Onlar da kullanmaya başladı. İddialı olmak güzel bir şeydir, dedi. Zonguldak, Kilimli ve Kozlu Belediye Başkanlarının yaptıkları çalışmalardan memnun olduklarını söyleyen İl Başkanı Mustafa Çağlayan, 25 belediyenin 13 tanesi bizde. 13 belediyemizin 13'ünden de memnunuz. Gerek Zonguldak, Kozlu, Kilimli ilçelerimizle ilgili de belediye başkanlarımızın yaptığı çalışmalar takdire şayan şeklinde bir açıklama yapmış Çağlayan. Şimdi istifa eden AK Parti Gülüç Belediye Başkanı Gökhan Mustafa Demirtaş sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. O açıklamayı ekranlarımıza getirelim.
Çok kıymetli Gülüç halkı, 2014 ve 2019 yıllarında yapılan seçimlerde sizler beni destekleyerek iki kez belediye başkanlığı görevine getirdiniz. Görev yaptığım 10 yıllık süre içerisinde yaptığım hizmetleri burada anlatmayacağım. Zaten siz yaptığım hizmetleri görüyorsunuz. Gülüç'ün 10 yılda Batı Karadeniz bölgesinin parlayan yıldızı haline getirdik. Sosyal, kültürel, eğitim ve spor alanlarında sizlerle birlikte birçok etkinlik yaptık. Acı günümüzde ve mutlu günümüzde hep birlikte olduk. Ben sizleri hiçbir zaman yalnız bırakmamak için elimden gelen çabayı gösterdim. En küçük çocuğumuzdan en yaşlımıza kadar kapım ardına kadar sizlere açık oldu. Sizlerin ne talebi olduysa gücümüzün yettiği ve elde olan imkanlar dahilinde çözdük, çözmeye çalıştık. Bu süreçte Gülüç'e onlarca eser kazandırdım. Bu eserlerimle ben nasıl gurur duyuyorsam biliyorum ki sizler de gurur duyuyorsunuz. Benim en büyük gururum ise mahkeme yoluyla kapatılmak istenen Gülücümüzün mahalle olmasının önüne geçmek oldu. Aylarca ve hatta yıllarca Ankara'ya giderek ilgili makamlarla çalışma yaparak Gülüç Belediyesi'nin kapanmamasını sağladık. Ancak ne var ki bizler Gülücümüzün sorununu çözmek, gelişmesi ve büyümesini sağlamak, beldemiz raha yaşanılır bir şehir haline getirmek için sizlerle birlikte canla başla çalışırken kamuoyunun da yansıdığı üzere bir takım iddialarla kendimi tam bir kumpasın içerisinde buldum. Maalesef yerel siyasette makam ve ikbal peşinde koşan bazıları bu kumpasa çanak tutup bizleri yıpratmaya çalıştılar. Şunu unutmasınlar ki belden aşağı siyaset bugüne kadar hiç kimseye getirisi olmamıştır. Bundan sonra da olmayacaktır. Ben siz değerli Gülüç halkımıza sonsuz güveniyorum. Gülüç halkı beni bugüne kadar hiç yalnız bırakmadı. Bu kumpasa en güzel cevabı da Gülüç halkımız verecek ve bu oyunu bozacaktır. Sandık en iyi tartı, milletimizin oyları da en iyi hakemdir. Bu vesileyle gördüğüm lüzum üzerine Adalet ve Kalkınma Partisi'nden istifa ediyorum. Belediye başkanlığı görevime bağımsız olarak devam edeceğim.
2024 yılı Mart ayında yapılacak seçimlerde Gülüç Belediye Başkanlığı'na bir kez daha aday olduğumu buradan açıklıyorum. Bugüne kadar her kararı Gülüç halkımızın görüşleri doğrultusunda aldım. Bundan sonra da halkımızın istekleri doğrultusunda yoluma devam edeceğim. Siz değerli Gülüç halkı ile yapacağımız görüşmeler neticesinde seçimlere hangi partiden geleceğimize karar vereceğim. Sözlerime son verirken yaşanan bu kumpas olayı sürecinde yanımda dimdik duran başta eşim Işıl Demirtaş olmak üzere çocuklarıma, aileme, belediye meclis üyelerime, muhtarlarıma, belediye personelime ve en önemlisi siz değerli Gülüç halkına sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet sevgili izleyenler, Demokrat Gazetesi ile devam ediyoruz. Afgan işçi olayında kan donduran ifadeler başlığı düşünmüş ilk olarak üst manşette. Kaçak ocak ortaya çıkmasın diye ölen işçiyi hastaneye götürmek yerine yakmayı tercih etmişler notu düşünmüş. Zonguldak'ta ormanlık alanda 50 yaşındaki Afgan uyruklu Vezir Muhammed Nortani'nin yanmış cesedinin bulunmasının ardından derinleştirilen soruşturmada Nortani'nin kaçak ocak olarak işletilen ocakta fenalaşarak hayatını kaybettiği belirlendi. Ocak sahiplerinin de aralarında bulunduğu şüphelilerin battaniyeye sardıkları Nortani'yi kaçak ocağın ortaya çıkmaması için hastaneye götürmek yerine benzin döküp yaktığı ortaya çıktı denmiş. Gimis'ten sondaj kampı ziyareti başlığını görüyoruz alt kısımda. Genel Maden İşçileri Sendikası MTA Şube Başkanı Tarkan Bor, Şube Sekreteri Erhan Şahin, Şube Mali Sekreteri Tuncay Aksoy'la Şube Teşkilat Sekreteri Arslan Güngör, sorunları yerinde görmek ve görüş alışverişinde bulunmak üzere MTA bölgeleriyle sondaj kamplarını ziyaretlerini sürdürüyor. Gemis MTA Şube Yönetimi Çorum İskilip MTA Sondaj Kampı ve Sinop Boyabat MTA Sondaj Kampı'nı ziyaret etti. MTA Şube Yönetimi ziyaretlerde MTA çalışanlarıyla bir araya gelerek çalışmaları hakkında bilgi verdi. Sorunlar ve çözüm önerileri üzerinde görüş alışverişinde bulundu denmiş. Evet, altta bebeğe açık kalp ameliyatı yapıldı başlığını görüyoruz. Anne demiş ki kızım yaşamayı çok istedi, doktorlarımız da kızıma umut oldu demiş. Sanko Üniversitesi Hastanesi'nde ilk kez bir bebeğe kalp ameliyatı yapıldı. Kalbinde pıhtı olan 2 kilo 400 gram ağırlığındaki bebek açık kalp ameliyatının ardından sağlıklı bir şekilde ailesine teslim edildi.
Demokrat Gazetesi'nin ana manşetinde ise Zonguldak tanıtım günleri tamamlandı başlıklı haberi görüyoruz. 9-12 Kasım tarihleri arasında Atatürk Havalimanı'nda gerçekleştirilen Zonguldak Tanıtım Günleri büyük bir ilgiyle sona erdi. Etkinlik Zonguldak Valiliği himayelerinde ve Zonguldak Dernekleri Federasyonu ve Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası işbirliği ile düzenlendi denmiş. Şimdi bir diğer gazete manşetiyle devam etmeden önce Elmas TV Genel Müdürü Akın Kavi'nin dün akşam kaleme almış olduğu köşe yazısını ekranlarımıza getirelim.
Sağlıkta vurgun, talan. Bu şehirde yalan, talan, çalan eksik olmuyor. Son olarak sağlıkta çok pis kokular geliyor. Şimdilik iddia ama belgeler yolda geliyor. Soygunun boyutu tahmin ettiğimizden daha büyük. Yoğun bakımda tutulan hayalet hastalar, SGK ve Sağlık Bakanlığı tarafından kesilen cezalar, iptal edilen sözleşmeler, Ankara yolunda geçen ömürler. Yoğun bakımda yatan hayalet hastanın diyetini ödüyor devlet. Bu işin bir de farklı ayağı var. 45 dosyadan bahsediliyor. Her birinin ayrı hikayesi var. Soruşturmalar sürüyor. Her dosya ayrı hikaye. Hepsini toplasak 3 sezon dizi olur. Hastalara stent takarken kırılan kalpler olmuş. Bu işin merkezinde bir siyasetçi var. Doktorlara ödenen yüz binlerce lira var. Hak, hukuk, adalet nidaları atan siyasetçi sıra hastane çalışanlarının hakkına gelince dili lal oluyor. Sendikal olarak örgütlenmek isteyen çalışanlara yöneticiler mobbing yapıyor. İş akitleri sonlandırılıyor. Hatta ileri gidiliyor, hakarete, şiddete varan olaylar yaşanıyor. Siyasetçi dışarıda hak, hukuk, hastaneye girince gak guguk diyor. Devleti çal, vatandaşın cebindekini çal, hastane çalışanı örgütlenmek isteyince mafya kesiliyorlar. Bunun adı ahlaksızlık mı, soysuzluk mu, üçkağıtçılık mı, düzenbazlık mı, her neyse dosyalar gelir yakında. Barışmasını bilmeyen. Süleyman Demirel ne kadar doğru söylerdi. Barışmasını bilmiyorsan kavga etmeyeceksin. Cenazemiz nedeniyle arayıp taziyede bulunanlar arasında beni en çok şaşırtan isim Ereğli Milli Eğitim İlçe Müdürü Harun Akgül oldu. Takip edenler yakından bilir. Kendisini sıkça eleştirmiştik yayın organımızda. Buna rağmen zaman zaman görüşüp olayları ondan dinlemişliğim de oldu. Tüm eleştirilere rağmen bizi düşman görmedi. Zor günümüzde destek oldu. Bazı isimlere bakıyorum, sırf onları eleştirdik diye bize düşman oluyor. Biz kimseye iftira atmıyoruz. Kimsenin özel hayatıyla ilgilenmiyoruz. Eleştirimizi yapıyor, cevap hakkını veriyoruz. Harun Akgül bir bürokrata yakışır şekilde davrandı. Kendisine teşekkür ediyorum. Bizim kimseyle kavga etme niyetimiz yok.
Teşekkür. Ailemizin yeri doldurulamaz büyüğü babamız İbrahim Esmer'i kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyiz. Bu zor günümüzde bizleri yalnız bırakmayıp cenazeye katılan, acımızı paylaşan, telefonla veya çeşitli iletişim araçlarıyla taziyelerini ileten Zonguldak Valisi Sayın Osman Hacı Bektaşoğlu'na, Zonguldak Milletvekili Sayın Muammer Avcı'ya, Zonguldak Milletvekili Sayın Deniz Yavuz Yılmaz'a, Zonguldak Vali Yardımcısı Sayın Muammer Balcı'ya, Zonguldak Belediye Başkanı Sayın Ömer Selim Alan'a, Gelik Belediye Başkanı Sayın Burhan Sezgin'e, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Sayın Osman Zaimoğlu'na, İl Sağlık Müdürü Sayın Ertuğrul Güner'e, Zonguldak İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Osman Bozkan'a, Ereğli İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Harun Akgül'e, Zonguldak Maliye Müşavirler Odası Başkanı Sayın Tahsin Erdem'e, Cumhuriyet Halk Partisi Eski İl Başkanı Sayın Halil Furat'a, Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Belediye Başkan Aday Adayı Sayın Turgut Aydın'a, tüm dost ve yakınlarımıza, değerli eşim Serap Kavi ve şahsım olarak teşekkür eder, merhuma Allah'tan rahmet dileriz.
Evet sevgili izleyenler, ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizin ardından bu sabahta programımızı burada noktalıyoruz. Pazartesi sabahı saatlerimiz tekrar 10'u gösterdiğinde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.